Merhaba sevgili takipçilerim. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Evet, her zaman çiçeklerden ve sukulentlerden başlıyordum. Bu sefer bahçemize geldim. Mandalinadan başladım. Şu an e, bahçede işçiler çalışıyor. Kesim yapıyorlar. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Ben de en dolu ağaçtan başladım. Bakın. Gene istediğim rengi alamıyorum. Gördüğünüz gibi harika. Dolu dolu. Evet. Aslında fazla söze gerek yok. Gördüğünüz gibi her şey görünüyor. Burada da işçiler çalışıyor. Şöyle sağ olsunlar. <laughs> Benim hakkımda konuşuyorlar. Evet. Şimdi ayrı bir dilde konuştukları için anlaşılmaz. Siz anlamazsınız ne dediğini ama ben anlıyorum. Gördüğünüz gibi. Maşallah, gözüme alamıyorum. Bir tane de bir tür göstereceğim size. Şu. Bu bizim değil, dayımların. Bu dayımların bahçesi. Aslında bu çok büyür. Kocaman olur. Ama bakımsız olduğu için pek fazla büyümüyor taneleri. Altta bir iki tane var büyük. Şöyle. Ağaç kavunu diyorlar. Çok leziz bir portakal türü, mandalina mı? Yok, mandalina değil ya. Portakal türü. Şöyle. Kocaman kocaman. Şimdi işçilerin yanına gideceğim. Kesim yaptıkları yere. Bir dakika, o mandalinayı, o, o ağaç kavununu göstereyim yukarıdakileri. Şöyle. Ağaç kavunu. İşçilerin yanına gideyim ama ayrı bir dil konuştukları için kusura bakmayın. Anlaşılmıyor.
Tabii ki. <laughs> Tabii ki. <laughs> Bir dakika geliyorum. Neredesin? Bir dakika. Ağaçtan görünmüyor. El salla. <laughs> Elinize sağlık. Bunlar da toplanan mandalinalar. Bunlar hepsi yatak olacak. Yatak dediğimde bazıları anlamıyor yatağın ne demek olduğunu. Yani yatak mandalinanın. Şöyle daha yeni başladılar. İşçiler pek bir şey koparmamışlar. iki üç saatlik bir çalışmanın ürünü bunlar. Ellerine sağlık. Yatak dediğim bunların tek tek sarılacak. Şöyle tek tek yağlı kağıda sarılıyor. Ondan sonra soğuk hava deposuna konuluyor. Yani klima falan yok. Sadece soğuk bir yerde muhafaza ediliyor. Ondan sonra bir buçuk iki ay sonra tekrar açılacak bunlar. İçinde çürük var mı yok mu? Seçilecek. Tekrar sarılacak. Ve bahar ayında satışa çıkacak bunlar. Bu sene birinci kalite olduğu için hiç içinden seçmece yok. Geçen sene bir sürü mandalina atılmıştı ama bu sene her taraf bütün mandalina pırıl pırıl.
Ya burada çekiyor mu telefon?
Evet arkadaşlar, bahçemiz Asi kenarında. Şöyle. Burada bir sürü su sümbülü geçiyor. Bu Şam'dan geliyormuş bu su. Şöyle burası bahçemizin kenarı. Ellerine sağlık, koparmışlar burayı. Şimdi öteki bahçeye gidiyorum. Hepsi narenciye bahçeleri burada. Hepsini koparmışlar. Şu toplayamadıkları böyle iri iri yeşil olanlar kışın gelip topluyoruz biz, eve götürüyoruz. Ağaçta bir sürü bırakmışlar. Evet, şimdi öbür bahçeye gidelim.
Bu da öteki bahçemiz sevgili dostlar. Yeni sulanmış olduğu için böyle basmak istemiyorum. Çamur olacağım. Evet. Burada bu bahçedeki mandalinalar. Şöyle. Bu sene fazla yüklü değil. Geçen seneki gibi yüklü değil. Böyle ilerleyerek geçelim. İlerleyerek pardon. Bu da ağaç kavunumuz. Bunların taneleri daha büyük. Evet, bir tanesi düşmüş. Onu ziyan etmeyeceğim. Çünkü gerçekten çok leziz bir portakal. Koyalım buraya. Bunlar da Mayıslı portakalı, yani Mayıs ayında ancak olgunlaşır. Şimdi daha yemyeşil. Yani anlayacağınız bütün yıl boyu narenciye eksik olmaz buradan, Hatay'dan. Bunlar da limon ağaçlarımız. Bunlar dolu dolu. Çok yüklüler. Şöyle şimdi evin terasından genel bir görüntü alarak kapatmak istiyorum. Burası bahçede şey, köydeki evimiz. Burası da asma ağacımız. Bu sene toplayamadığımız için içinde çürüdü. Dalında çürüdü maalesef. Çünkü zamanımız kalmadı onları toplamaya. Hepsi dalında çürümüş.
Kuşlara da kalsın, sıkıntı değil. Burası da bahçemizin bir kısmı. Pek görünmüyor ama şöyle. Bu karşı köy, Karşıyaka dedikleri başka bir köy. Karadeniz köylerini andırıyor. Ama tabii orası daha fazla yeşillik var. Daha çok yağmur alıyor. Burası pek yağmur almıyor. Evet sevgili dostlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ceviz ağacımızla size vedalaşmak istiyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.